Arkadaşlar bugün
Bugün sizlerle böyle gıcık bir film yapıyoruz.
yani şöyle gıcık bir film yapacağız arkadaşlar.
İsimleri söylemek istemiyorum çünkü isim bulamadık.
İsimleri X diyeceğiz ama Esila ben olacak arkadaşlar. Ben okulumdan bir tane kız olacağım.
Evet.
Sinir bozucu böyle onun taklidini yapacağız. Ve Esila her şeyi anlattım yani biliyor her şeyi. O yüzden o benim taklidimi yapacak. Ben de o kızın taklidini yapacağım.
Evet. Bu filmin adı ne olsun?
Gıcık kızlar vesaire. <laughs> Şaka şaka.
Yok. Gıcıklık.
Gıcıklık. İnatçı X. İnatçı X.
Evet, inatçı X. İyi.
Tamam o zaman başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Hemen geçelim. Ben geldim.
Yine geldi X ya.
<laughs> Aa, ne yapıyorsun?
Ya sen ne yapıyorsun? Sen çarptın ya. Şöyleydi ya. Şöyle çarptın.
Ne yapıyorsun ya? Sen çarptın bir de farkında mısın?
Sen çarptın.
Kesindir.
Ya ben sıramıyorum. Seninle uğraşamayacağım.
Kızım sen artık iyice şey olmaya başladın.
Aa! Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seni öğretmenim, ilk öğretmenim <laughs> öğretmenim X bana vurdu. Dövdü hatta tokatladı böyle yaptı.
Ben kameradan her şeyi gördüm. Sen başlattın. Sen de ona böyle omuz attın. Vallahi uğraşamayacağım artık sizin kavganızdan. Çık odamdan. Sınıfa giriyorsan da git. Alo, X'in annesi nasılsınız? İyisiniz, çok iyi. X'in bir sorunu var. Arkadaşlarıyla hiç bir ilişki yaşayamıyor. Çok zor yaşıyor. Şimdi bugün Hazel'le de kavga etti. O yüzden ben bundan şikayetçiyim. Lütfen kızım ve erkekleri çok sapık şeyler yapıyor. Yarın toplantı var. Sizi de bekliyorum. Bunu konuşacağız.
Hocam.
Bu deli mi yani?
Ay erkek var, saçımı açmam lazım. Merhaba çocuklar. Merhaba hocam.
Oturabilirsiniz. X neden kalkmadın?
Tahtaya gel bakalım. Ben telefonla konuşayım. Telefonum çalıyor. Alo. Alo. Merhaba. Tamam.
Tamamdır.
Çocuklar ben bir dışarı çıkıp geliyorum.
Hocam.
Bu. Delirmiş. Geliyormuşum. Kızım sen hayırdır ya böyle sınıfın ortasına geçip yapıyorsun? Ha?
Ya sana ne oluyor böyle?
Ne olursun olsun ya, senin bayırın benim bayırımdır.
Sen ne zamandan beri böyle konuşuyorsun? Bana mı çekmeye çalışıyorsun? Benim olma bana çekmen için benim gibi olman lazım ve sen asla olamazsın.
Sen öyle san çünkü sen benim rüyamda değilsin. Çünkü şeytanın içindesin. Tamam mı? Öylesin. Çünkü benim için bir şeytansın.
Ne oluyor kızım? Ne deli misin ya? Al, al, al.
Tamam, bay bay. Tamam. Çocuklar benim bir işim çıktı. Beden hocası size bakacak. Beden hocası zaten burada. Hadi güzel oldu. Sınıfa gelince konuşunca böyle oluyor. Boş vereyim bari. Hocam size de iyi dersler.
Yapmışız kızım, gel hadi. Yiyorsak kavga edelim. Neden?
Alın tablete bak.
Korkak tavuk. Korkak.
Teşekkürler hocam.
Hocam ben.
Sen.
Ben de mor verin bari.
Yok ya.
Versene hoca, ikimize verdi.
Ya ne alaka?
İkimize verdi. Hocam ikimize vermediniz mi?
Biraz o kullansın, biraz da sen.
Ya hocam o haksızlık yapıyor. Ay çok öğreniyor zaten hocam.
Tamam sen çok bak.
Ya drama kraliçesi ağlama ya.
Bak öğretmene de söylerim.
Evet hocam söyleyin onu. Çok ağlak.
Bunların hepsini kim yedi? Sizin hocanız yedi.
Ben yedim. <laughs> Ne oldu?
Ben.
Kızım sen çok gıcık geliyorsun.
Dokunma bana.
Gıcığıma geliyorsun ya. Saçını çekeceğim bak kızım. Tipe bak ya, tipe bak ne kadar gıcık.
Dokunma bana. Oh,
Hayır ben aldım. Oo düşüyor.
Yok size tablet falan.
Ben al ya.
Ben tuvalet.
Ya ne yapıyorum?
Ben
Su içmeye gidiyorum ben. Sana ne çekeyim?
Ya suyun orada.
Serbest dayatınız artık.
Oh be, sonunda ders işleyeceğim.
Beden dersindeyiz kızım.
Ders işlemeyeceğim. Beslenme saati geldi o yüzden.
Kantine gidiyorum.
Popom.
İyi ben gideceğim.
Ben bir tane süt alayım anca yeter. Teşekkürler. Ah! Neyse kavga etmeyeceğim bu kızlarla.
Ben de bir tane tablet.
Açacağım.
Kral hocamız, kral hocam, kral hocam.
Oturun. Oturun. İstediğiniz yere oturun.
Kral. Hocam ben o pisliğini unutamam yani.
Sen de otur.
Hocam ben sizin sandalyenize oturabilir miyim?
Fotoğraf vereyim. Oturun. Kalsın o benim ikinci sandalyem. Hı. O benim sevgilim.
Ya ne yapıyorsun hocam ya? Sevgilim falan değil, oyuncağım.
A, B, D, oyuncaklarını
Git sen gıcık.
Çocuklar soru soruyorum. 5 çarpı 32. Ay ben
Ben hocam ben. 1550.
Doğru. Sen kızım? Neydi soru öğretmenim? Soru sorun. Az önce cevapladı ya.
6500.
Oha hocam.
4500.
Biz onları geçmedik maalesef. Biz
Ben biliyorum ama ezik.
25 çarpı 5. 25 çarpı 5.
Hadi kızım bekletme bizi.
125.
Yanlış.
Doğru hocam, hesaplayın isterseniz.
Yanlış.
Doğru hesaplayın istiyorsanız.
225.
Sen hesapla.
125.
Doğru işte hocam.
Yok. 125 geldi.
Sıfır aldınız. Ya boş vereceğim. Ben film izleyeceğim.
Kızım sen 100 aldın. Ya bir hoca bize senin yüzünden sıfır not verdi diye sakın olmuş olmuyoruz tamam.
Kızım sen 100 aldın. Keşke de arada sırada çok beğeniyorum.
Çiçekmiş ya.
Aa, dokunmak yasak.
Sizin saçın başını olmak istiyorum artık.
Ya su veriyordum hocam ya. Üf be.
Nasıl böyle dokunmuyor muydun ya?
Neyse ben de şurada.
Ya eşofman giymiş ya.
Hadi birazcık daha o gıcığa bakayım.
Derse gidiyorum. Hocam.
Hocam oraya, kızım oraya. Sen de gel X.
Tamam.
Hop, senin yerine ben veriyorum. Otur karşıma.
Ay ne oldu? Kapattı.
Neyse. Neyse hoca da
Kızım sıfır aldım. Matematik. Karıştı mı?
Hocam artık ben bu kadar çirkin bir kız görmedim yani ya.
Hadi tamam. 50 puan. Hadi tamam.
Şimdi döveceğim ben o kızı var ya, tipe bak.
100.
Hocam dedikodu yapıyor seninle.
Olsun.
<laughs> Hocam.
Bak. Hop. Kızım seninkine bakıyorum. Bakayım. Bakayım.
Bakın hocam.
F aldım.
Hocam hocam bir saniye.
3 doğru var. X 3 doğru var.
Hocam. Bir saniye. Adillik yok. Ona 100 verdiniz, bana F verdiniz. O nasıl bir şey? Ona da A vermeniz gerekiyor.
Doğru hocam, yanlışlıkla karıştırdınız ama sorun değil.
A aldım, F aldım. Senin S, X. Senin 3 doğru mu?
Çok çok hilelisiniz. Ben gidiyorum ya. 2 gün geçti, geleyim bari.
Çocuklar bedene çıkıyoruz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sorun.
Beden dersinde parkur mu yapacağız yoksa ortada sıçanla oynayacağız?
Serbest bırakacağım.
Tamam.
İstediğinizi yapın. Hop hop önüme sıra alın. Geç sen de.
Tamam hocam.
Bu ne? Beyaz etek mi giyin dedim ben size.
Hocam ambulans arayın. Annesi şikayet eder.
Dur.
<laughs> Hocam ambulans arayın. Annesi şikayet eder. Hocam.
Dur dur. Evet.
Alo, ambulans mı? <laughs> Evet, burada şu an çok kötü ortaokul bir tane kız.
Kızım. Ya çağırma lan.
Yeah.
Dövsene bir de.
Hocam ne oldu parasını? Çok kötü bir şey oldu. Hemen gelmeniz lazım. Geliyoruz.
Bayılıyorum.
Ay geldi sanırım doktor. Merhaba doktor bey.
Hasta nerede?
Hasta orada, bakın siz geçin.
Hocam doktor bey hastanın bayılmışken girmesi anormal mi yoksa normal mi?
İyileşti, tamam. Güldüğüne göre iyileşti.
Uyan hadi ya, drama yapma.
Hadi.
Teşekkürler hocamız size verir parasını, hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi beyefendi hadi hadi çok uzatmayın hadi.
Çıkan dedi.
Ne oldu ya?
Bir bedene çıkan dedi.
Uyansana ya, uyan.
Alt tarafı baş.
Hocam depresyon geçiriyor.
Bir bedene çıkan dedi.
Hocam.
Uyansan çıkar ya.
Nelere. Ay neyse tuvalete gideyim, ben yüzümü yıkayayım.
Ya ne yapıyorsun burada? Lavaboyu mu pisletiyorsun?
Ben yüzümü yıkıyorum.
Kalk. Kalk.
Ah.
Sen ne yapıyorsun? Şuraya otur bakayım ben.
Az önce
Buranın kapısı nerede? Kilitleyeyim şuraya. Kilitlendi, haberi yok enayiler.
yardım edin. Yardım edin.
Ama
Yardım edin.
orada bir şey.
Yardım edin. Hocam. Ben Eslem'den şikayetçiyim, beni kilitledi. Yemin billah. Eslem diyorum.
X okuldan atıldı.
Sanki okumayı çok merak.
Lütfen.
Başlattım mı?
Hocam beni X tuvalete
Çekeceğiz.
Bak.
X'in babasının numarası ne?
Ben de sana soruyorum zaten.
Ben ha doğru.
Sen bak söylemişim ben. X.
Neyse ne de olsa numarayı öğrendim. <clears throat> Alo merhaba X'in babası. Biz sizden bir şikayet duymak istiyoruz. X arkadaşını tuvalete kilitlemiş ve kız bizden yardım istedi. Biz zor çıkardık filan. Lütfen şikayetçiyim bundan. Okuldan da atıldı. Bununla konuşun eve gidince görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz.
Uykum geldi.
Benim gelmedi. Görüşmek üzere, sizi seviyoruz. Çok büyük rol oynadık var ya. Bir de arada şeyler oldu ya böyle.
Özellikle ben çok rol oynadım.
Duraksamalar oldu. Ya böyle
Hadi biz şimdi video izleyecek. Nasıl olduysa YouTube kanalımıza atıyoruz. Beğenip abone olup unutmayın.
tüm şeylere basın.